Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şekerpare yapımı ile karşınızdayım. İlk önce malzemelerimi sayayım. 300 gram margarinim var. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı irmiğim var. 3 tane yumurta, 2 kabartma tozu, 10 gramdan 20 gram kullanacağım. Bir tane de şekerli vanilya, 5 gram o da. Bir de unum var tabii ki. Unumu da ölçeceğim bardakla. Şimdi ilk önce yağımı atayım kabıma. Pudra şekerimi. Bir de yumurtaları kıracağım. Evet arkadaşlar, yağ kabıma koydum. Pudra şekerini de üzerine döktüm. Şimdi yumurtaları kıracağım. Yumurtaları yıkamıştım. Şimdi yumurtayı, pudra şekeri, yağı bir güzel eriteceğim, böyle ezeceğim. Evet arkadaşlar, yumurtayı, pudra şekerini bir de yağı güzelce ezdim. Şimdi irmiğini dökeceğim. 5 su bardağı da un.
5 su bardağı un koydum. 5 su bardağı unumu döktüm. 2 tane kabartma tozu. Şöyle 2 tane 10 gramdan 20 gram kabartma tozu oluyor. Bir tane de şekerli vanilya. Şimdi yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumu leğende birazcık yoğurdum. Tezgaha aldım. Şimdi bu şekil yoğuracağım. Evet, şekerpare hamurumu yoğurdum. Bu kadar hamurum oldu. Şimdi bunu yuvarlayacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle yakından çekim yapayım bir. Şu şekil yuvarlıyorum. Şöyle. Şu uç kısımlarını böyle yapıyorum. Şekerparenin uç kısımları böyle hafif uzun oluyor ya. Yuvarlak olan da var. Bu şekil olanını yapıyorum. Şimdi böyle tepsiye koyacağım bunu. Üzerine de yumurta sarısı süreceğim. Böyle. Bu şekil. Böyle bu şekil yapıyorum. Şekerparemi yaptım, bitirdim. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Şöyle bir tane yumurta sarısı kırdım. Fazla böyle bastırmadan hafif üzerine süreceğim. Yumurtayı çok sürmeyelim. Evet arkadaşlar, şekerparelerimi yaptım. Bunu da yuvarlak yaptım. Üstüne fındık koydum. Bakın hiç hamurum çatlama falan olmadı. Bastırmadım. Sade fındıklar şöyle üzerine koydum. Bastırdım. Bu fındıklı oldu yuvarlak. Bunu da böyle uzun yaptım. Bunu şimdi şu şekil çatalla hafif çizeceğim. 180 derece fırını ısıtacağım. Fırına süreceğim. Ağır ağır pişecek. Ben de bir yandan şerbetini hazırlayacağım.
Bu şekil. Şimdi fırınımın ayarını ayarlayayım. 180 dereceye. Fırınımın ayarını ayarladım. Derecesini ayarladım. 180 derece alt üst bölümünde pişiriyorum. Fansız bölümde pişiriyorum. Fanlı bölümde pişirmiyorum. Şimdi ben de bir yandan şerbetini ayarlayayım. Şerbetin içinde 5 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı su. Evet arkadaşlar, şerbetim kaynadı. 2 dilim de limon koydum. Çok fazla kaynatıp da böyle kalınlaştırmayacağım. Şekerparenin şerbeti birazcık seyrek olur. Şimdi altını kapatacağım. Şekerparem de pişti. İkisi de sıcak olacak. Evet arkadaşlar, şekerparemi pişirdim. Şimdi şerbetini dökeceğim. Şekerpare de sıcak, şerbet de sıcak.
Yeterli buna. Şimdi bu suyun şerbetini çeksin. Evet arkadaşlar, şekerparemi pişirdim. Bu fındıklı olan şu an sıcak. Bu da sade uzun olan, üstüne Hindistan cevizini serptim. Bu şekil oldular. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.